Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Defacto'daki ödeme yöntemleri nelerdir? Hangi yöntemleri kullanarak ödememi yapabilirim? Bunlara yanıt vereceğiz siz değerli takipçilerimizle birlikte. Defacto'da kapıda ödeme yöntemi dahil banka ve kredi kartıyla e, para e, burada ödeme yapabiliyorsunuz. Kargo ücreti burada yer alıyor. Yani ödeme yöntemleri arasında kapıda ödeme seçeneği iki bin liraya kadar siparişlerinizde var. dokuz doksanda bir kapıda ödeme hizmet bedeli var. Ödeme aşamasına geldiğinizde zaten tüm ödeme yöntemlerini görebilirsiniz. Banka kartı, kredi kartı, e, işte defacto gift kart gibi seçenekler yanı sıra kapıda ödeme seçeneğiyle de siparişiniz oluşturabilir. Siparişiniz oluştuktan sonra sizlere zaten S M S'te bilgilendirme sağlanacaktır Defacto tarafından. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.